Abdi İbrahim'in hazırladığı Bilimsel Gündem'in yetmiş birinci sayısına hoş geldiniz. Tıp dünyasındaki güncel gelişmelerin özetlendiği bugünkü programımızda sizlere grip aşılarının ne kadar etkili olduğundan, internet kullanımının ileri yaşlarda ruh sağlığına etkilerinden, günlük stres ve kaygı sebebi trafik gürültüsünden bahsedip, grip aşıları ne kadar etkili başlıklı çalışmayla ilgili konunun uzmanından bilgi alacağız. Ardından İz Bırakanlar köşemizde Türkiye'de ortopedi ve çocuk cerrahisinin kurucusu Ordinarius Profesör Doktor Akif Şakir Şakar'ı tanıyacağız. Başlıyoruz. İlk haberimiz, grip aşıları ne kadar etkili? İnfluenza virüsleri önemli bir halk sağlığı sorunudur. Toplumda var olan virüs türlerine karşı yapılan yıllık aşılama hastaneye yatışları azaltırken sağ kalım oranlarını artırmaktadır. Ancak aşıların virüsün yaygın alt tiplerine karşı her yıl yeniden geliştirilmesi gerekmektedir. iki bin üç iki bin yirmi üç yılları arasında otuz sekizden fazla ülkede altı buçuk milyon hastadan elde edilen verilerin analiz edildiği bir çalışmada, grip aşısının influenza kaynaklı ölüm oranlarını dört kata kadar azalttığı gösterildi. Ayrıca influenza A ve influenza B virüslerine karşı yapılan aşılamanın her yaş grubunda enfeksiyon oranlarını ve grip kaynaklı komplikasyonları etkili bir şekilde azalttığı gözlemlendi. Bu makale European Respiratory Society Publications'ta yayımlanmıştır. Konuyla ilgili Manisa Celal Bayar Üniversitesi Tıp Fakültesi Halk Sağlığı Anabilim Dalı'ndan Profesör Doktor Pınar Erbay Dündar'ın yorumlarına yer vereceğiz.
İnfluenza ile ilgili bir iki noktaya ben de değinmek isterim. Bildiğimiz gibi Kuzey Yarımküre'de Ekim ile Mayıs dönemi influenza sezonu olarak tanımlanıyor. İnfluenza virüsünün de insanda hastalık yapan üç tipi var. İnfluenza açısından altmış beş yaş üstü kişilerin, bakım evi ya da huzur evinde kalanların, gebelerin, astım, kronik akciğer ve kalp damar sistemi hastalığı olan erişkin ve çocukların, kronik metabolik böbrek kan hastalığı ve immün sistem yetmezliği olanların, altı ay ile on sekiz yaş arasında da uzun süre aspirin tedavisi gören çocuk ve gençlerin risk altında olduğunu biliyoruz. Bunun dışında sağlık çalışanları da mesleki risk olarak influenza açısından da bir risk grubu olarak tanımlanmakta. Dünya Sağlık Örgütü tarafından influenza aşıları virüsün antijenik yapısının hızla değişmesi nedeniyle her yıl olarak güncellendiğini söyleyelim. İnfluenza mevsimsel sıklığı nedeniyle sağlık örgütlerinde de önemli bir yük yaratabilir.
İnfluenza'ya karşı da toplumsal bağışıklığın çok mümkün olmadığını ifade edelim. Çünkü suşun her yıl değişmesi, toplumda random mixing'in yani toplumun tam olarak karışmasının çok mümkün olmaması ve zaten aşılama oranının da yüksek olmaması nedeniyle toplum bağışıklığı söz konusu değildir. Örneğin yaşlılardaki en önemli risk grubu olarak belirlediğimiz grupta yüzde kırkların altında kalmakta. Yani en çok kentsel ve eğitimlilerde aşı oranları en fazla yüzde kırklar civarında görülmekte. Erişkin dönemde kronik hastalığı olanlarda da Türkiye'de yapılan araştırmalarda yüzde sekiz ila kırk yedi arasında kalmakta grip aşılama oranları. Sağlık Bakanlığı tarafından da iki bin dört yılından beri influenza'nın sürveyansı yapılmakta. Haftalık raporlarında da influenza açısından ciddi bir artış şu anda söz konusu olmasa da aşıya erişim konusundaki sıkıntıların giderilmesinin önemli olduğunu söylemem lazım. iki bin üç iki bin yirmi üç yılları arasında yapılan bir meta-analiz var. İnfluenza insidansı ve hastalığın ciddiyetine ilişkin yapılan bir çalışmada özellikle influenza nedeniyle gelişen mortalitenin en çok kalp damar hastalığı, kas, iskelet ve yumuşak doku hastalıkları, kanserler, ruhsal sorunu olan kişiler ve genitoüriner sistem hastaları içinde sağlıklı bireylere göre mortalitenin daha yüksek olduğu bu çalışmada da belirlenmiştir. Aşılamanın da grip nedenli ölüm riskini azaltmada yüzde elli beş nokta yedi ile yüzde altmış yedi nokta sekiz arasında koruyucu olduğunu da göstermiştir. Bu yüzden birinci basamakta özellikle yaşlı gruptan başlayarak risk altında olan erişkin grubun aşıya yönlendirilmesi ve sağlık politikaları açısından da aşıya erişim konusundaki sorunların giderilmesi yaşamsal önemdedir.
Araştırmacılar, internet kullanımının ileri yaşlarda ruh sağlığına etkileriyle ilgili bir makale yayımladılar. Ruhsal sağlık sorunları orta ileri yaştaki yetişkinler arasında küresel bir halk sağlığı sorunu haline geldi. iki bin on dokuz yılında yayınlanan bir rapora göre elli beş yaş ve üzerindeki insanların yaklaşık yüzde on dördü depresyon gibi ruhsal bozukluklar yaşamaktadır. Özellikle ileri yaşlarda hareket ve aktivite kısıtlamalarıyla karşı karşıya kalan kişiler için ruh sağlığının çeşitli sosyal belirleyicileri arasında yer alan internet kullanımı dünya çapında giderek daha önemli hale geliyor. İnternet kullanımı özellikle ileri yaşlı bireylere sağlıkla ilgili bilgilere erişim imkanı sunarken, sosyal bağlantılar ve çevrim içi eğlence için önemli bir kanal sağlamaktadır. Bu çalışmada yirmi üç ülkeden elli yaş ve üzeri yaklaşık seksen yedi bin yetişkin arasında internet kullanımıyla ruh sağlığı arasındaki ilişki incelendi. Katılımcılar ortalama altı yıl boyunca takip edildi. Sonuçlara göre internet kullanımı daha az depresif semptom ve daha yüksek yaşam memnuniyetiyle ilişkili bulundu.
Araştırmacılar sonuçların özellikle internet erişimi ve ruh sağlığı hizmetlerinin sınırlı olduğu ülkelerde internet aracılığıyla ileri yaşlarda ruh sağlığını iyileştirmeye yönelik kamu sağlığı uygulamalarını desteklediğini belirtti. Bu makale Nature Human Behavior dergisinde yayımlanmıştır. Bu haftanın iz bırakanlar köşesinden önce son haberimize geçelim. Günlük stres ve kaygı sebebi trafik gürültüsü. Günümüzde çeşitli ses ortamlarının insan sağlığı üzerinde olumlu ya da olumsuz etkileri olduğu bilinmektedir. Örneğin doğal sese maruz kalmanın kan basıncını, kalp ve solunum hızlarını, ayrıca stres ve kaygıyı düşürdüğü gösterilmiştir. Doğal sesleri dinlemek dikkati iyileştirebilir ve bilişsel performansı artırabilir. Yapılan bir çalışmada katılımcılara üç adet üçer dakikalık ses kaydı dinletildi. Bu sesler kuş cıvıltıları içeren doğal bir ses kaydı ve saatte otuz veya altmış kilometre hız sınırlarında kaydedilen doğal sesleri trafik gürültüsüyle birleştiren iki karma ses kaydı şeklindeydi. Doğal ses kayıtları en düşük kaygı ve stres seviyeleriyle güçlü bir şekilde ilişkilendirilirken, saatte altmış kilometre hız sınırındaki trafik gürültüsünün olduğu karma ses kayıtları en yüksek stres ve kaygı seviyeleriyle ilişkilendirildi. Doğal ses kayıtlarına maruz kaldıktan sonra katılımcılarda keyifli ruh hali daha yüksek gözlemlendi. Ancak doğal ses kayıtları saatte altmış kilometre hız sınırındaki trafik gürültüsüyle birleştirildiğinde keyifli ruh halinde azalma gözlemlendi. Araştırmacılara göre doğal ses kayıtlarını dinlemenin stresi ve kaygıyı azaltabileceği, buna karşın trafik gürültüsü gibi seslerin bu potansiyel olumlu etkileri maskeleyebileceği gösterildi. Bu nedenle şehirdeki trafik hızlarının azaltılması, insanların doğanın olumlu etkilerini deneyimleyebilmesi açısından önemli bir adım olacaktır. Bu makale PLOS One'da yayımlanmıştır. Programımızın son kısmı İz Bırakanlar köşemizde Türkiye'de ortopedi ve çocuk cerrahisinin kurucusu Ordinarius Profesör Doktor Akif Şakir Şakar'ı tanıyacağız.
Ben Akif Şakir Şakar.
yirmi bir Şubat bin sekiz yüz seksen sekizde İstanbul'da doğdum. Babam Tıbbiye-i Şahane'de fizyoloji hocası olan Şakir Selim Paşa'ydı. Ailemde dört kardeştik ve ben aralarındaki üçüncüsüyüm. İlk öğrenimimi Lemai Maarif Mektebi'nde tamamladım. Ortaokul ve lise eğitimimi bugünkü adıyla İstanbul Erkek Lisesi'nin temelini oluşturan Numune-i Terakki Mektebi'nde aldım. bin dokuz yüz dörtte Mektebi Tıbbiye-i Şahane'ye girdim. Daha sonra bu kurumun adı Darülfünun Tıp Fakültesi olarak değişti. bin dokuz yüz on yılında mezun oldum ve yüzbaşı rütbesiyle diploma aldım. Askeri stajımı Gülhane Askeri Tatbikat Okulu Hariciye Servisi'nde yaptım. Ardından bin dokuz yüz on bir yılının sonlarına doğru Van Askeri Hastanesi'ne operatör muavin olarak atandım. Van'da görevliyken karşılaştığım hastalıklar, cerrahi ve ortopedik sorunlar merakımı arttırdı. Zamanla bu alana yönelmem kaçınılmaz oldu. bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on dört arasında Viyana ve Innsbruck'ta, daha sonra bin dokuz yüz yirmi yedi bin dokuz yüz yirmi dokuzda Almanya'da cerrahi ve ortopedi eğitimi aldım. Bu yurt dışı eğitimleri mesleki birikimimi önemli ölçüde geliştirdi. İstanbul'a döndüğümde İstanbul Tıp Fakültesi'nde cerrahi etfal ve ortopedi kürsüsünde görev aldım. Başta Fransız hekim Doktor Muşe ile birlikte çalıştım. Ben onun tercümanıydım, hem de onun yanında cerrahi ve ortopedi pratiği geliştirdim. bin dokuz yüz yirmi üç yılında doçent, bin dokuz yüz otuz ikide profesör unvanını aldım. bin dokuz yüz otuz üçte İstanbul Üniversitesi'nde çocuk cerrahisi ve ortopedi kliniğini açtım. O dönemde kliniğimiz on yataklıydı. Öğrencilerimle birlikte ameliyatları belgeliyor, fotoğraflarını çekiyor ve derslerde kullanıyordum. bin dokuz yüz otuz altı yılında Çocuk Cerrahisi ve Ortopedi Kliniği Dersleri adlı Türkçe bir kitap yazdım. Bu kitap, cerrahi ve ortopedik olguları resim ve diyagramlarla sundu. on beş Mayıs bin dokuz yüz elli beşte İstanbul Tıp Fakültesi bünyesinde asansör, protez ortez atölyesi, fizik tedavi, radyoloji ve laboratuvarları ile birlikte hayvan tecrübe laboratuvarı olan ilk ortopedi ve çocuk cerrahisi hastanesinin açılmasına katkıda bulundum. bin dokuz yüz otuz dokuzda Ortopedi Şirurjisi ve Travmatoloji Cemiyeti'ni kurdum. Bu cemiyet bugün Türk Ortopedi ve Travmatoloji Derneği olarak anılmaktadır. Ben kurucu başkan olarak görev aldım. Hekimlik pratiğim boyunca çocuk cerrahisi ve ortopedinin Türkiye'deki gelişmesini sağlamayı amaçladım. Ortopedi biliminin Türkiye'de uzmanlık olarak kabul edilmesinde ve çocuk cerrahisinin müfredata alınmasında aktif rol oynadım.
Profesyonel yayınlarım arasında Almanca, Fransızca ve Türkçe dillerinde yazılmış on kitap ve yirmi dört özgün araştırma makalesi bulunmaktadır. Ayrıca Türk dergilerinde yaklaşık yüz yazım yayınlandı. bin dokuz yüz elli sekiz yılında yaş haddinden dolayı emekli oldum. Hayatımı bilime ve tıp öğrencilerine adadım. bir Eylül bin dokuz yüz altmış bir'de aranızdan ayrıldım.
Bugünkü programımızın böylece sonuna geldik. Önümüzdeki ay yeni bilimsel gelişmeleri paylaşacağımız programımızda görüşmek üzere. Bizleri Spotify, YouTube ve Google Podcast hesaplarımızdan takip edebilir, abone olarak yeni sayılar yayınlandığında bildirim alabilirsiniz. Bu program Abdi İbrahim İlaç Sanayi Medikal Direktörlüğü tarafından hazırlanmıştır. Programda bahsi geçen makaleler ve yorumlar Abdi İbrahim İlaç A Ş'nin görüşünü yansıtmamaktadır. Yayınlanmış bilimsel makalelere atıf yapılmıştır. Detaylı bilgiye w w w nokta abdi ibrahim nokta com nokta t r adresinden ulaşabilirsiniz.